Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Timur'la sarı buton P V P atacağız. Hadi başlayalım. Timur'a saplamak kolay olacak. Hadi. Ramen. Sarı butonuna bas. Ramen. Bastın mı sen sarı butona? Şşş, Timur. Tamam, attım attım. Basmışsın. Aferin. Hadi gel. Bak bu sefer telefonla kasmıyor. Hiçbir şey de olmuyor. Rastgele bir şey de atmıyor. Seni ne güzel atacağım. Şimdiden özlü şeyimizi atalım. Şununla başlayacağım bak, şununla. Oo, bana neler yapıyor. Senin içleriz lan burada. Hayırdır? Ortaya çekseydin ya. Hayır. Bunlar sadece başlangıç başlangıç, bir şey olmaz. Her bir başlangıcın sonu vardır yeğen. Hadi. Avcı kaleye geçsin. Avcı vur lan. Sus lan, kim yeniyor? Sus bak gör kim yeniyor. Alev fırsatı, fırsatını kaçırır mıyım? Yok. Evet canım kardeşim, evet öyledir. Hayır. İyi ki hiç kimse vurmadı. Onu ben tutamam maalesef. E ben ne anladım ya. Hadi sana güveniyorum bak. Şekil mi yapıyorsun, bu mu yapıyorsun? Adam mısın? Evet. Ben full alev döndüreceğim ya. Uğraşamam. Tesla, dik Tesla mı? Avcı yolla şu tarafa. Şu tarafa bir barbar var ile. Şöyle ortaya çekelim hepsini. Evet, çok iyi gidiyoruz. Evet, işte onu çekseydin çok kötü şeyler olabilir dostum.
Tesla son anda yetişti. Arkadaşlar Timur'u çok güzel domattığım için Timur susuyor. Susma hakkını kullanıyor beyefendi. Şu an çok kötü internet kasıyor. Şükrü alıyor mu o kaleyi? Şükrü Saraçoğlu. Hayır.
Ya çok güzel bir hamleydi bu arada. Bundan sonra bitiyor. Bundan sonra hiçbir şey yapamaz. Sana biraz sallıyordum sonunda ne olacak ben uslu durmadın.
Ben mi uslu durmadım? Sen uslu durmadın.
Uslu durmazsan
Aa, sende de şey mi vardı? Hileci. Seni başbakana şikayet ederim ha. Hayırdır oğlum? Gel gel yine gel. Bekliyorum. Bakalım Allah'ım inşallah çok güzel bir şey çıkar. Dur bir de ben size e, geçmişimi göstermek isterim ama gösteremiyorum. Ben yaptım. Dur bir dakika. Şunu şu tarafa alalım da. Sana saplamak kolay olsun. Bu Dede Korkut abla benim hesabım. Hadi gel. Gel, korktun değil mi? Es çerez. Gel. Senle başlayalım. Attın mı? Ne oldu Timur? Sen çok konuşuyorsun bak Timur Bey. Kaçın.
Yine atsam yok. Yok şimdi değil be. Oh, kaleye de vuruyorum, ona da vuruyorum. Kolaysın be Timur. Aga keşke başka bir yöne gitseydin ama. Kader kısmet. Çop. Ona yapabileceğim bir şey yok maalesef. Hayır hadi hadi hadi. Hayır be. Birazcık hasar yerim oradan. Tamam. Ya da boş ver. Hadi bakayım. Taka taka tak. Kesen paşı. Timur yenmek kolay. Ama en kolayı ne biliyor musun? Ne oldu es çerez? Timur kolaysın. Timur sustun, konuş konuş. Timur abi aramayı mı kapattın ya? Timur Bey korktun mu Timur Bey? Oo, Timur sinirli konuşmuyor. Bana çok değişik bir deste geldi ama boş. Timur Bey konuşsanıza Timur Bey.
Bir tane bile vuramadık mı biz? Yazık ya. Anam. Eşleşmeye güzel verdi oyun bu sefer. Oyundan memnunum. Oyun zekilik yapıyor bu aralar. Vur. Adamım benim. Vur kaleye. Timur ne oldu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Timur'a çok güzel saplıyorum. Şu an iki x gelsin. Şu şekilde kartımızı kullanacağız. Elektro büyücü tamam. Boş ver. Bu ikisi alır onu. Ama hızlı desteği çevirmem lazım. Evet, bu yüzden. Lan niye onu attım? At. Son bir şey kaldı. Hayır. Vur. Uğraşma at. İyi diyelim ya. Çok konuştun, sus. Sus lan. Çok konuştun. Hadi. Vur. Bu yüz kırk bir. Lan sus lan, niye konuşmuyorsun lan? Bebelak. Tek yaptığın emoji atma. Konuş konuş. Yeni destemiz. Aynı mı? Dım. Tamam, konuş artık. Konuş.
Ama bak böyle bir başlangıç olamaz. Çok yavşaklık bir başlangıç oldu. Onu da tutamayacağım. Yine ben asayım. Bir şey olmaz, sağlayacak. Hiç oynamadım, tüm karakterlerle oynadım artık. Oğlum bize can vereceğim, ona değil lan. Pot. Pot. Avcı daha fazla vurmuyor muydu? Yemin ederim burada hile var. Tamam Timur, gel bir biz bir maç atalım gel. Kabul müsün? Kabul müsün evladım? Bir şey söyle.
Hangi maç? İkili?
Normal. Evet. Ama sarı. Bu video on beş otuz dakika sürer ha, söyleyeyim sana. Çok değişik bir şey döndü burası. Teşekkürler diyor. Al. Teşekkür. Al. Al. Teşekkür. Al. Ellemesene bir X'e. X'e, X-Ray'e elleme. Elleme diyorum, ne atıyor. Çok zekisin ha. Timur Bey. Elleme bak. Elleme. Anlam içinde ne yazıyor? Elleme. E yani ne yapacaksın? Ellem. Amenin ama artık. Ya niye seninle oynadım çok da salakça hareketler yapıyorum. Son askerimi de kaybettim. Sensin, teşekkür. Hele hadi attım. Çarkımızı çevirelim hoppa. Uy. Timur çok iyi bir deste geldi he. Yemin ederim şu ana kadar en iyi deste. Attım sana iki iki iki. Oğlum konuş artık. Timur Bey ne yapıyorsunuz?
Adam dokuz yıl oynuyor.
Kaç yıldır oynuyorsun Timur bu oyunu?
Sende tehlikeli şeyler var ha Timur. Lan ne ara bunlar oldu? Bende internet, bende internet kasıyor.
Ne yaptın güçlü? Buraya top atıldı.
İnternet kasıyor dedim ya.
Ee,
Şimdi kasıyor maalesef. Rastgele şeyler yapmakla. Rastgele şeyler atıyorum şu an. İnternet kasmasa. Timur bak Kur'an'ıma çok kötü kasıyor. Sen benim yerimde olsan oyuna küfrederdin o kadar yani. Bak yine kasıyor. Kapattı Kur'an'ı. Niye kapattın?
Pardon, buradayım. Sağ taraftan mini Pekka geliyor.
Korudum ben onu. Oğlum koru koru. Adam burada ne yaptı ne yaptı? on iksir falan harcadı. Aa bu kaç yaptı onunla birlikte? Koruyun onu. Önüne bir şeyler at. Ben de onu üstten koruyayım. Oğlum ne yapıyor? Çok güzel sapladık orada adamlara. Tüm iksirlerini harcattık.
Ne? Maçları. Şu an yaptım ya.
Ne oldu? Oğlum desene o zaman. Sesin zaten yamuk yumuk geliyor. İşte bizim o Müslüman karakterini atma zamanı geldi. Müslüman Müslüm geliyor. İşte gerçek Müslüm geliyor. I, acele oraya bir şeyler. Hop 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 hop. Yine gitti.
Yok.
Senin bir şey yapman lazım. Benim mi yapmam lazım? Salak. Adamların binası yoktu değil mi? Kolay her şeyi ben yaptım. Gel şunu da atalım.
Teşekkür etmeleri umurumda bile değil. Devam ki. on sekiz dakika olmuş Timur, on sekiz. Devam ki Timur, devam. Çevir, ne geldi? Çok iyi bir şey değil, ben yine çeviriyorum. Bu daha iyi mesela. Attım sana, tut. İyi Timur Bey, hızlı hızlı. Hala seni bekliyoruz. Hello belle. Hadi ama ya. İyi Timur Bey. Tüm herkes seni bekliyor. İşsiz güçsüz herkes seni bekliyor. Hadi arkadaşlar bakın bugün benim günümdür. Herkese saplama günümdür. Bununla başladım bak. Duvar yıkıcıları bölelim. Ama bu hile sayılıyor yani daha başlamadık anlamına geliyor. Aldım, orası bende. Oo, Timur'daki desteği bana kızıyorsun lan uç, sen kendine kız. Estağfurullah. Özür dileriz. Sakin olun. At oraya bir şey. Çok güzel attım. Elleme. Ana kuleyi aç. Ana kuleyi aç. Zaten sana salacağım. Oy, sapladık. Şarjım kaç tane? on dokuz filan. Filan filan filan. Ona odaklan. Gitti gitti. Vallahi gitti. Ne yaptık lan biz orada?
Adamların bayağı
İksirleri yok.
şansları var. Bol şans.
Vallahi ben teşekkür etmeyeceğim. Teşekkür etmek kötü bir şeydir. Adamlar bizim anamızı bacımızı biz teşekkür. Hadi bakayım yallah.
Ne bravosu o, salak mısın sen? At arkadan golemi, ben onun önüne bir şeyleri de şey yapacağım. Golem at golem. He oraya golem. Her yer önüne bir şey atayım mı?
Sakın bir şey atma, dur dur. Aa, şifacı.
Şu iksirli şeyleri atalım. Buz golemi. Burada saldılar lo maçı saldılar. Çok yakışıklı olduğumu gördüler, saldılar. İki tane golem. Adam bakım aşıyoruz yapıyor.
Moto moto.
Moto moto senden hoşlandı galiba. Kolaydınız. Sıradaki maça geçelim. Arkadaş biz hızlı sıradaki maça geçene kadar hadi bay sıradaki maçta. Arkadaşlar diğer maçımıza geçtik. Benim destem büyük, Timur'un destesi belli değil. O onda da okçu kraliçe, mokçu kraliçe var. Look my shoes. Fine. My thing cakes. Oh. Okçu kraliçe. Buradan girelim biz. Aga be oraya işe atsana. Büyü müyü. Görünmezliği bas.
Ana kule geliyor bu arada. Aa, çok iyi. Artı vuramadı. Ama
İşte o yüzden. Sen fırına, ben dondurma atayım. Güzel bir şey atsınlar, dondurma atacağım. Şerefsiz. Ben lav tası atıyorum. İlk baş onu bir durdurayım dur. Ananı sikeyim. Ben dondurdum, vurdu mu? Keşke dondurmayı orada kullanmasaydım. Timur iki x iki kat iksir geldiğinde ben lav tasını basacağım, sen koru onu.
İki kat iksir gelsin arkadaşlar, görün görün. Şimdi abileriniz neler yapıyor. Tamam, başlıyoruz o zaman.
Bas bas bas. Bas.
Bekle, bunu bir koruyalım. İlk başta anlamasınlar. Şuradan basacağım ben. Oraya çok güvensinler. Attım arkadan. Arkasında olur lavtasının. Lavtası vur laftası. Laftası bir bokumuza yaramadı lan. Yemin ederim bir bokumuza yaramadı. Lavtasının beş yüz olması gerek amına koyayım. Tamam, yeniden. Arkadaşlar hemen diğer maçta görüşürüz. Evet. Şimdi bu bizim son maçımız. Saplayacağız adamlara. Prenses attım. Prens. A- açsana ana kuleyi. Vur prenses. Azıcık buradan bir şey olmaz. Asıyor man.
Ne yapıyorsun?
Hiç keyif. Lan Timur atacağın yeri ben. Aa, ben de internet kasıyor. Sorry. Çap çap su sesi. Ne yaptın sen orada? Oo. Çok ses geliyor arkadan. Temizlik memizlik. Çok kötü. Bu son maçımız tilt. Çeksene yanımıza. Adamsın be Timur. Oradan saldırsan burası bizde. Aldık ya aldık, o kale bizde.
Lan neden turdu?
Adamlar full düşük oynuyor ama çaktıramadım.
Nasıl olmadı? Oraya
Ben de prenses.
Ya abi.
Şu an fark ettin mi? Bize tomrukta tomruk hariç hiçbir şeyden hasar yememişiz. Bir de elektro.
Ben bir... Ne yapıyorsun Timur? He, tamam tamam anladım ben.
Ananı. Bu ne?
Timur ne ne çok kolaydı. C R L bir. Ah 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 ah. Kolaysınız oğlum. Aa, sesimi kısmışım. Sorry man, sesim gitmiş. Ama ne güzel sapladık be. C R L win. Son son Timur son. At bir şeyler. Klonlayın onu. Oğlum bu neydi lan? Kolaydı kolaydı, ez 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 ez. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like atın, abone olun. Bu kadar yorum yapın. Abi de iki iki savaş zaferi geldi lan bana. Dur bir şunu da alayım. Öyle videoyu kapatırız. Timur bana yardım edeceksin ha. Büyük mücadele. Büyük üçlü mücadele. Hadi arkadaşlar bakın yarın büyük üçlü mücadele gelecek. Haberiniz olsun. Timur'un kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlara bırakırım. Ya da direkt yarınki videoda Timur'un kanalını vereceğim size. Orada abone olun. O da Brawl Stars videosu atıyor. Bu kadar, bay.